Herkese merhaba, ben Seda Nal. Bugün sizlerle wellness üzerine konuşacağız. Hayatı memnuniyetle kabul etmek ve yaşamak olarak tanımlayabileceğimiz wellness kavramının temelinde her yönüyle daha sağlıklı ve daha uzun bir yaşam sürebilmek amacı yatmaktadır. Wellness ile yaşam stilinizi ve hayata bakış açınızı değiştirdiğinizde kendinizi daha sağlıklı ve tatmin edici bir yaşamı tecrübe ederken bulabilirsiniz. Bugünün programı dahilinde sizlerle wellness'ın fiziksel boyutunu daha detaylı ele alarak bu boyutu hayatımıza nasıl katabileceğimizi ve böylece yaşam kalitemizi nasıl arttırabileceğimizi beraber deneyimleyeceğiz. Sunum çerçevesinde sağlıklı ve dengeli beslenme, hareketsizlik ve sağlık ilişkisi, iş yeri ortamından kaynaklı sağlık sorunları ve çözüm önerileri, iş yerinde stresi azaltıcı büro ve ofis egzersiz uygulama teknikleri ve iş yaşamı dışında egzersizi hayatımıza nasıl katabileceğimiz üzerinde konuşacağız. Beden farkındalığımızı geliştiren fiziksel wellness boyutu ile dengeli ve sağlıklı beslenmeye dikkat ederek, vücudumuzun ihtiyacı olan egzersizleri yaparak ve düzenli sağlık kontrollerimizi gerçekleştirerek sağlıklı bir bedene sahip olabiliriz. Fakat unutmamalıyız ki tüm bu farklı boyutlar birbiriyle ciddi bir şekilde sıkı sıkıya bağlı ve birbiriyle etkileşim içerisinde aslında. Yaptığımız sporun vücudumuza olumlu yönde etki etmesi kadar bizi ruhsal açıdan da rahatlatıyor olması önemli. Ya da dinlediğimiz müziğin sakinleştirici etkiye sahip olması kadar bu müziğin bizim yaratıcılığımızı perçinlemesi gibi zincirli bir etkiden söz etmemiz mümkün. Fiziksel wellness temelde sağlıklı bir beden için bugün ve gelecekte kendimize özen göstermenin bir yolu aslında. Bu yoldaki seçimlerimizi kendi vücudumuz ve vücudumuzun ihtiyaçlarının farkında olarak, düzenli egzersiz yaparak, sağlıklı ve dengeli beslenerek, düzenli, yeterli ve kaliteli uyku düzenine sahip olarak, ideal kilomuzu koruyarak, yine düzenli sağlık kontrollerimizi yaptırarak ve alkol, sigara ya da madde kullanımı gibi zararlı alışkanlıklardan uzak durarak yapabiliriz. Fiziksel sağlığın temel bileşenleri arasında kas gücü ve dayanımı, kardiyovasküler güç ve dayanıklılık ve esneklik bulunmaktadır. İyi fiziksel ve zihinsel sağlık dediğimizde daha yaşlı yıllarımızda yaşam kalitemizi arttırabiliriz. Fiziksel wellness vücudumuzun güçlü ve enerji dolu olmasının yanı sıra e, osteoporoz ve artrit gibi yaşla ilgili sorunları da önleyebilmektedir. İlerleyen yaşla birlikte fiziksel aktivitede azalmalar görülmektedir. Yaşlılıkla beraber artan inaktivite ile e, bu kardiyovasküler hastalıklar, e, kemik erimesi, kolon kanseri arasında doğrudan bir ilişki olduğu görülmüştür. Yetişkin bireylerde düzenli olarak haftada en az üç gün, en fazla beş gün yapılacak aerobik egzersizler, kuvvet ve denge çalışmaları, bağımsız hareket etme, düşme riskinin azalmasını sağlamakta, kronik hastalık riskinin azalması, sosyal ve ekonomik olarak fayda sağlamaktadır.
Dengeli beslenme terimini belki çocukluğumuzdan beri duyuyoruz aslında. Peki dengeli beslenme nedir sorusunun cevabını acaba gerçekten biliyor muyuz? Dengeli beslenmek beş ayrı gruptan gelen yiyecekleri içerecek şekilde beslenmek anlamına gelmektedir. Bu şekilde vücudunuzun tüm beslenme ihtiyaçlarını günlük kalori alımını aşmadan karşılayabilirsiniz. Dengeli beslenerek sağlığınızı korur ve hastalık risklerini azaltabilirsiniz. Çünkü dengeli bir diyetle abur cuburlardan veya besin değeri olmayan yiyeceklerden de uzaklaşabilirsiniz. Eskiden uzmanlar dengeli beslenmeyi bir besin piramidine uygun bir şekilde beslenmek olarak açıklardı. Ancak beslenme bilimi geliştikçe artık tabağınızın beş besin grubundan oluşan bir biçimde düzenlenmesi önerilmektedir. Bunlar sebzeler, meyveler, tahıllar, protein ve süt ürünleridir. Uzmanlara göre tabağınızın bir yarısı meyve ve sebzelerden oluşmalı, diğer yarısı ise tahıl ve protein içermelidir. Her öğüne az yağlı süt ve süt ürünlerinin eşlik etmesi tavsiye edilmektedir. Yine az yağlı süt ürünleri arasında süzme peynir, az yağlı süt, yoğurt ve soya sütü yer almaktadır. Yeterli besin almak ve aynı şey yemekten sıkılmamak için haftalık yemek planınıza beş alt grubun her birinden çeşitli sebzeler ekleyebilirsiniz. Sebzeler çiğ veya pişmiş olarak tüketilebilir. Ancak sebzeleri pişirmek besin değerlerinin bir kısmını yok etmektedir. Ayrıca kızartma gibi bazı yöntemleri kullanmak öğünlere sağlıksız yağlar eklediğinden bu pişirme yöntemlerinden de uzak durulması tavsiye edilmektedir. Dengeli beslenme ayrıca bol miktarda meyve içermelidir. Beslenme uzmanları meyve suyu yerine bütün meyveleri tüketmeyi önermektedir. Çünkü meyve suları daha az besin maddesi içermektedir. Yine üretim sürecinde bu meyve sularına genellikle şeker eklendiği için gene çok daha fazla kalori olarak size geri dönecektir. Bu nedenle mümkün olduğunca taze meyve tüketmek tercih edilmelidir. <clears throat> Tahıllara geldiğimizde iki alt gruba bölünmekte tahıllar, tam tahıllar ve işlenmiş tahıllar olarak. Vücut tam tahılları daha yavaş sindirmekte, böylece kan şekerini dengede tutmaktadır. Buna ek olarak tam tahıllar rafine edilmiş tahıllardan daha fazla lif ve protein içermektedirler. İşlenmiş tahıllar hem daha az protein ve lif içermekte hem de kan şekerinde dengesizliklere neden olabilmektedirler. Sağlıklı tam tahıllar arasında kinoa, yulaf, esmer pirinç, arpa ve kara buğday yer almaktadır. Dengeli beslenme kuralları gereği düzenli olarak protein de tüketilmelidir. Alınan protein için ideal miktarı tutturmak adına bunun tabağının dörtte biri oluşturduğuna dikkat edebilirsin. Besleyici protein seçenekleri arasında yağsız kırmızı et, tavuk ve hindi, yumurta, balık, fasulye, bezelye ve baklagiller yer almaktadır. Dengeli beslenerek kilo verilebilir mi? Dengeli beslendiğinizde protein alımını arttırdığınız için, aşırı karbonhidrat tüketiminden ve işlenmiş gıdalardan kaçındığınız için, mineraller, vitaminler ve lif gibi temel besin maddelerini aldığınız için, aşırı yemek isteğiniz önlendiği için aslında kilo verilebilir. Öte yandan dengeli beslenmenin bir sonucu kilo vermek de isteniliyorsa bu alışkanlığı bir egzersiz rutiniyle birleştirmek gerekmektedir. Orta yoğunlukta kardiyo ya da direnç egzersizleri kilo vermenize yardımcı olacaktır. Peki neden daha çok hareket etmeliyiz? Peki neden daha çok hareket etmeliyiz?
Amerika Birleşik Devletleri Hastalıkları Kontrol Merkezi araştırma sonuçlarına göre sağlıklı ve uzun ömürlü olmada dört ana faktörden biri olan düzenli yaşam alışkanlıklarının ölüm riskine etkisi yüzde elli bir iken fiziksel çevrenin ve kalıtımsal özelliklerin yüzde yirmi, enfeksiyon ve sağlık tedavi tesislerinin niteliğinin ise yüzde dokuz etkili olduğu görülmüştür. Hareketsizliğin sağlık açısından zararlarına bakacak olursak eğer, vücut kompozisyonu genel olarak yağ ve kemik, kas hücreleri ve diğer organik maddeler ile hücre dışı sıvılardan oluşmaktadır. Vücut kompozisyonunu etkileyen temel faktörler cinsiyet, kas yoğunluğu, fiziksel aktivite, hastalıklar ve beslenme durumunuzdur. Vücut kompozisyonunun meydana gelen değişikliklerde en önemli rolü kas ve yağ hücreleri belirlemektedir. Yağ ve kas dokularının belirlenmesinde ise egzersizin yeri çok büyüktür. Hareketsizliğin yarattığı belli başlı sorunlara bakacak olursak hipertansiyon, kötü niyetli kolesterol tetikleyen H D L ve kolesterolün artması, çabuk yorulma, damar duvarlarının yağlanması ve tıkanması, kalp kasının zayıflaması, akciğer kapasitesinde azalma, sinir sisteminde gerginlik, stres ve kaygı artışı ya da sinir sistemi bozuklukları, uyku düzensizlikleri, bağışıklık sisteminin zayıflaması, şeker gibi kronik hastalıkların artması ve denge bozuklukları sayılabilir. Hayatınıza egzersiz kattığınızda ise yağ oranınız düşecektir, kaslarınız gelişecektir ve uyku problemleriniz azalacaktır. Bağışıklık ve solunum sisteminiz gelişecektir. Sinir sisteminiz daha iyi çalışacak, eklemleriniz güçlenecektir. Yine zihniniz rahatlayacak ve konsantrasyonunuz artacaktır. Kolesterolünüz düşecek, kalbiniz ve akciğerleriniz güçlenecektir. Kendinize güveniniz artacak, kısaca kendinizi iyi hissedeceksiniz. Günümüzde özellikle endüstriyel toplumlarda aktif olmayan yaşam şekli, ergonomik olmayan çalışma koşulları ve stresin yarattığı aşırı yüklenme kişilerin fiziksel, psikolojik ve sosyal sağlıklarının bozulmasına neden olmaktadır. Bu da kişilerin iş yerindeki verimliliklerin azalmasıyla sonuçlanmaktadır. Kas iskelet sistemine yük getirecek mesleki risklerin tanımlanması, bunları önlemek amacıyla dikkat edilecek hususların ortaya konulması ve fiziksel aktivitenin tanımlanması çok çok önemlidir. Boyundan başlayıp sırt, bel ve kuyruk sokumunu oluşturan omurga, insanın yapısını oluşturan en önemli kemiksel çatıdır. Bu yapının herhangi bir şekilde, herhangi bir seviyesinde problem olduğu zaman diğer tarafları da etkilenmekte ve kişinin fonksiyonlarının bozulmasına, yaşam kalitesini düşürmesine ve iş gücü verimliliğinin azalmasına neden olmaktadır. İş ile ilişkili kas iskelet problemlerini en çok bel, boyun ve omuz ağrıları olarak görmekteyiz. Kas iskelet sistemi rahatsızlıklarının en sık olanı yüzde yetmiş oranda sırt bölgesinde, yüzde altmış sekiz oranda bel bölgesinde, yüzde yine altmış yedi boyun bölgesinde ve yüzde elli oranında da özellikle sağ omuz bölgesinde olduğu belirlenmiştir. Peki iş ile ilişkili yaşanan bu mesleki kas iskelet hastalıklarını nasıl azaltabiliriz?
E, iş ile ilişkili yaşanan mesleki kas hastalıkları bel, boyun, kollar, eller ve el bileklerinde ağrı ve hareket kısıtlılığı ile seyretmektedir. Ofiste bilgisayar başında çalışanların yaygın olarak karşılaştığı ve sağlık sorunu olarak karşımıza çıkmaktadır. E, vücudun boyun, kollar, el bilekleri, eller ve parmaklarının bir veya birkaçında birlikte gözlenen ağrı, uyuşma, karıncalanma, güçsüzlük ve hareket güçlüğü en önemli belirtileridir. Yine baş ağrısı, yorgunluk, halsizlik de buna eklenebilir. İş ile ilişkili kas iskelet problemlerinden korunmak için neler yapabiliriz? Buna bakacak olursak, başınızı ve gövdenizi gün içinde dik tutmaya çalışın. Belinizin normal eğriliğini otururken ve ayaktayken sağlamaya çalışabilirsiniz. Yine öne eğilirken belden değil, kalçalarınızdan eğilmelisiniz. Bel destekli sandalyeler kullanabilirsiniz. Hızlı hareketlerden kaçınmalı, özellikle hızlıca baş çevirme hareketleri yapmamalısınız. Uzun süreli statik postürlerden kaçınmak önemli. Yani sık sık oturma pozisyonunuzu değiştirmeniz, aralarda ayağa kalkmanız çok çok önemli. İş arasında periyodik aralıklar vermeniz ve size, size önerilen egzersizleri günde en az üç veya beş altı kez tekrar etmeniz çok çok önemli. Ofis çalışanlarındaki spesifik olmayan ağrıları engellemek için herhangi bir egzersiz tipi etkili olarak tanımlanmamıştır. Ancak bu kas iskelet sistemi hastalıklarının tedavisinde kas güçlendirme ve dayanıklılık egzersizlerinin etkin olduğu hakkında güçlü kanıtlar bulunmaktadır. Peki, iş yaşamı dışında egzersizi hayatıma nasıl katabilirim? Fiziksel aktivite dediğimiz zaman aslında bunlar günlük yaşam içerisinde iskelet kaslarını kullanarak yaptığımız ve enerji harcaması gerektiren, kalp solunumu hızlandıran ve farklı şiddetlerde yorgunluklara neden olan her harekete fiziksel aktivite diyebiliriz. Sadece egzersiz ve spor aktiviteleri değil, ev ve bahçe işleri gibi aktiviteler de fiziksel aktivite kapsamına girmektedir. Egzersiz dediğimizde ise planlı ve belli bir hedefe yönelik aerobik direnç ve esneklik içerdiği zaman biz bunlara egzersiz diyoruz. Antrenman dediğimiz zaman ise antrenmanlar sürekli gelişim amaçlı sınırları zorlayan, fizyolojik ve mental olarak strese maruz bırakan, anaerobik ve aerobik, direnç, esneklik içeren ve bir yarışmaya yönelik olan egzersizlerdir. Yaşam egzersiz türleri, dayanıklılık aerobik egzersizleri, kuvvet egzersizleri yani kas güçlendirme, esneklik egzersizleri ve denge egzersizleri olmak üzere dörde ayrılmaktadır. Dayanıklılık herhangi bir fiziksel aktivitenin daha uzun süre yorulmadan yapılabilmesini ifade etmektedir. Dayanıklılık egzersizleri vücudumuzun oksijen kullanma kapasitesini arttıran büyük kas gruplarının dinamik ve ritmik olarak çalıştığı egzersizlerdir. Düzenli ve sık adımlarla yürüme, bisiklete binme, uzun süreli yüzme, bahçe işleri gibi aşırı yüklenme olmayan aktiviteler dayanıklılık egzersizleri olarak örnek verilebilir. Kuvvet ise kasın dirence karşı koyabilme yeteneğidir. Kuvvet aktiviteleri kasın güçlü bir şekilde kasılmasını gerektiren aktiviteler olarak görülmektedir. Kuvvet arttırıcı aktiviteler örnek olarak bir ağırlık taşımak, merdiven çıkmak, sırt çantası taşımak, şınav ve mekik çekmek, yine ağırlıklarla kuvvet antrenmanları yapmak gibi aktiviteler verilebilir.
Esneklik, eklemlerin geniş açıda hareket edebilmesidir. Yetişkin bir bireyin esnek bir vücuda sahip olması, günlük yaşam etkinlikleri sırasında rahat hareket etmesini sağlar. Esneklik özellikleri beden yapılarındaki farklılıklardan dolayı çeşitlilik göstermektedir. Ancak düzenli germe egzersizleri ile geliştirilebilir. Esnek bir bedene sahip olmak yaşam kalitemizi arttıracaktır. Yoga ve pilates gibi düzenli fiziksel aktiviteler esnekliğinizi arttıracaktır. Denge, bedenimizin düşmeden durabilme ve düzgün hareket edebilme yeteneğidir. Bunun için görme duyusu, iç kulaktaki denge ve derin duyunun sağlam olmasının yanında kasların da yeteri kadar kuvvetli olması gerekir. Bu bölümü kapatırken sözlerime şu sözlerle noktalamak istiyorum. Beden bizim somut yönümüzken ruh bizim soyut yönümüzdür. Bedenin ve ruhun yaşamına devam edebilmeleri için beslenmeye ihtiyaçları vardır. Beden besin kaynakları su, yiyecek ve hava iken ruhun besin kaynakları duygularımızdır. Beden ve ruh besin kaynaklarından enerji üreterek hayatta kalmaktadırlar. Sağlıklı bir beden, zihin ve ruha giden ilk adım kendi özümüze dönmekten geçmektedir. Wellness bu noktada devreye girmekte. Beden, beyin ve ruhun yakınlaştırılması olarak bir yol olarak karşımıza çıkmaktadır. Zihin ise bedenle ruh arasındaki uyumlanma birimimizdir. Çevreden gelen bilgileri ruhu ve bedene iletirken onlardaki mevcut kayıtlara bakarak anlamlandırmaya çalışır ve bir davranış biçimi oluşturur. Bedeni, ruhumuzu ve zihnimizi iyi beslersek tam anlamıyla esenlik halinde sağlıklı bir birey haline geliriz. Sağlık ve sporla kalmanız dileğiyle.